Sana asla kaybetmeyeceğimi söylemiştim. Bu arada umarım bizi tebrik edersin. Gelecek hafta evleniyoruz. Artık Levent için neyin değerli olduğunu anlamışsındır herhalde.
Evet, anladım bebeği.
Kendini çok akıllı zannediyorsun değil mi? Ben Levent'e ve bebeğine sahibim. Ya sen? Senin neyin var? Asla sahip olamayacağın hayallerin, o kadar.
Ne kadar kötü oldu gördün mü?
Evet gördüm. Hamileyken topuklu ayakkabı giymek zor olmuyor mu?
Hayır, olmuyor.
Hayır, düz ayakkabılar giyseniz daha rahat edersiniz. Hem bebeğiniz için de daha iyi olur. Hoş, siz daha iyi bilirsiniz tabii, uzmanlık alanınız bu ama...
Fikret Hanım, neyi ima etmeye çalışıyorsunuz? Açıkça söyleyin.
Hiçbir şey ima ettiğim yok. Arkadaşça davranmaya çalışıyorum. Ayrıca Haldun Bey özellikle sizinle iyi geçinmemi istedi. Şefime karşı gelecek halim yok ya. Bu arada siz neyi ima ettiğimi sandınız ki?
Hiç. Hiçbir şey.
Umut'un ailesiyle konuştunuz mu?
Evet. Bir annenin karşılaşabileceği en zor durum. Ve bir doktorun da.
Keşke gelen bütün hastaları kurtarabilsek. Ama mucize bekleyecek yaşı çoktan geçtik ne yazık ki. Çocuk olarak kalmak güzel olurdu. Levent Bey, bu arada bebeğinizin cinsiyeti ne? Yani hediyeyi ona göre seçeceğim de.
Bilmem ki.
Ne kadar meraksız bir babasınız. Yerinizde olsam bir an önce öğrenirdim.
Bilge.
Merhaba hayatım. Ben de tam seni düşünüyordum. Akşam için sana çok güzel bir sürprizim var.
Bilge, bebeğimizin cinsiyetini biliyor musun sen?
Nereden çıktı şimdi bu?
Hiç. Ben merak ettim. Ve bebeğimin cinsiyetini öğrenmek istiyorum.
Madem sen öyle istiyorsun, öğreniriz hayatım.
Bugün ameliyatlarım biter bitmez yanına gelirim, birlikte bakarız.
Tamam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.